Ama sen var ya. Oh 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 oh. Son yıllara gelmiş en iyi ses, ben size söyleyeyim. Kusura bakmayın. Geçmiş olsun yani.
Teşekkür ediyorum Ebru Hanım. Teşekkür ediyorum.
Bir şey söyleyeceğim. En iyi ustalardan usta. Ben böyle bir ses kullanma görmedim. Bu kadar güzel tizleri kullanma da görmedim. İsmi lazım değil, isim vermeyeceğim ama şu anda piyasamızın en büyüklerinden daha da iyi sesim var. Özür dilerim.
Çok teşekkürler.
Harika bir şey.
Bülent Ersoy ah diyecek, oh diyecek. Hiç olacak iş değil yani.
Bülent Hanım'a hemen dönüyor.
Şokla seyretti ki seyretmez, yok öyle bir şey yani.
Erkan da sizi merak, Bülent Hanım'a bir şey mi oldu, ne oldu diyor, size soruyor.
Tansiyonum çıktı. <laughs> Vallahi ve billahi tansiyonum çıktı.
Ulan işte.
Senin kadar kimse.